Merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm 11. sınıflara selam olsun. 11. sınıf MEBTAKİP kitabımız yanımızda hocam, artık bomba gibi başlıyoruz. Sohbetle başlayacağız. Sonrasında fıkra gelecek. Sonrasında artık romanlar, momanlar havada uçacak, bomba gibi gideceğiz. İçiniz rahat olsun. Tam yerinde gidiyoruz. Tam zamanında başlıyoruz. Rahat olun. Yani gereksiz tanımlarla, gereksiz bilgilerle, hiç çıkmayacak şeylerle videoyu uzatmanın bir manası yok. İçiniz rahat olsun. 15-20 dakika taş çatlasa tertemiz sınavda hocamız ne sorar? Biz nasıl cevap vermeliyiz? Amacımız bu. Başka da bir şey değil. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, sohbet ekranda hocam. Boş verin gitsin. Şuydu buydu şöyleydi falan fistan. Boş ver. Anahtar kelime bizim için önemli. Anahtar kelimeyle anlatım yapmaya devam ediyoruz. Birlikte oturup söyleme. Geç hocam bunu. Lazım değil. Bu türde yazılan yazıları da okurla konuşur gibi yazmak. Bitti. Sohbette okurla konuşur gibi yazıyoruz. Denemede bakın dikkat. Denemede yazar kendisiyle konuşuyormuş gibi yazıyor. Sohbette ise bu çok önemli, aman dikkat. Okurla, evet seninle konuşur gibi yazıyor. Bitti sohbet. Sohbet budur. Diğer adı söyleşidir. Bak bu da çok önemli bir anahtar kelimedir. Sohbet, söyleşi. Herhangi bir konuda ispata dayandırılmaksızın ele alınır arkadaşlar konularımız. Açık ve samimi bir üslup. Samimi üslup konuşma diline yakın. Sözde soru cümlelerinde yer verilebilir. Yani seni tanımaz mıyım dedim mesela. Tanırsın demeyi beklemiyorsun değil mi demesini? Yani bu bir sözde soru cümlesidir. Ya onu yapmaz olur muyum? Yapıyorum. Seni tanımaz mıyım? Tanıyorum değil mi? Sözde soru cümlelerine yer verilebilir. Atasözleri, deyimler, fıkralar, aman dikkat. Canlılık, etkileyicilik değil mi? Etkileyici olma, canlı olma ön plana çıkarılır. Öznel bir anlatım içeren sohbet türünde düşünceler, giriş gelişme sonuç planında ortaya konur. Boş ver. Biz öznel olduğunu bilelim. Bakın arkadaşlar şimdi sohbet dendiği zaman aklımıza okurla konuşur gibi yazma muhabbeti gelecek değil mi? Bu bir. İkincisi diğer adının söyleşi olduğu gelecek. Sohbet, söyleşi unutma. Samimi üslup ve öznel bir anlatım. Tamam, bunlar çok önemli anahtar kelimelerimiz. Var mı soru işareti? Yok arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Rayında gidiyoruz. Zaten videoların süresi ortada. Notların tamamen müfredatla birebir gittiği ortada. İçin rahat olsun. Uzatmadan, hiç uzatmadan tertemiz gidiyoruz. Bakın önemli sohbet yazarları ve eserleri. Bunu bileceğiz abi. Bunu bilelim mesela. Bakın Ahmet Rasim'in Ramazan Sohbetleri, Nurullah Ataç'ın Söyleşiler, Dikkat Karalama Defteri, Suud Kemal Yetkin'in Edebiyat Söyleşileri, Şevket Rado'nun Tatlı Dil, Aile Sohbetleri, Eşref Saat, Hayat Böyledir, Ümit Dünyası, Ahmet Kabaklı'nın Sohbetler ve Melih Cevdet Anday'ın Dilimiz Üzerine Söyleşileri önemli arkadaşlar. Şurayı bilelim mesela. Bunu cebe koymak lazım. Hocamız mutlaka sohbetle ilgili bir şey soracak. Bir iki yazar eser patlatırsanız mükemmel olur, hocamızın gözüne girmiş oluruz hocam. Peki Cumhuriyet öncesi dönemde sohbet türünde yazanlar demişiz. Tabii ki Cumhuriyet Tanzimat değil mi? Bakın Cumhuriyet öncesine gittiğimizde Tanzimat, Servet Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat bir sürü dönem var. Bakın Tanzimat döneminde Ahmet Mithat Efendi. Ya kardeşim Servet-i Fünun'a geliyorsun. Tevfik Fikret, Halit Ziya, Hüseyin Cahit Yalçın.
Sohbet türünde yazılar yazıyor. Servet Fünun dönemi bağımsız yazarı Ahmet Rasim de yine bu türün yetkin örneklerini verecek. Ya Türk Edebiyatı'nda sohbet ve fıkra türünün ilk ve en önemli temsilcisi Ahmet Rasim'dir, bunu unutma. Çoğunlukla çocukluk ve gençlik deneyimleri ve hatıralarıyla harmanladığı köşe yazılarında Cumhuriyet öncesi günlük yaşamına, gelenek ve gelenek göreneklerine dair aktarımlarda bulunur. Yazıları günümüzde dahi kolaylıkla ve zevkle okunan Rasim esprili yaklaşımıyla tanınır. Eşkali Zaman önemli, Muharrir Buya, Şehir Mektupları, Gülüp Ağladıklarım gibi önemli eserlerin olduğunu da vurgulamadan geçemeyeceğiz arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Cumhuriyet öncesi dönemde sohbet yazanlarla ilgili Tevfik Fikret cepte kalmalı, unutulmamalı. Ahmet Mithat Efendi unutulmamalı, değil mi? Halit Ziya, Hüseyin Cahit Yalçın, ya bunlar çok değerli isimler. Çok değerli isimler. O zaman Cumhuriyet öncesi dönemde sohbete bakalım. Burada 13. mektup noktasında bir örnek verilmiş arkadaşlar Ahmet Rasim'den. Okumanızda fayda var. Şu an okumamıza gerek yok. Ama en azından bunun özetini bir yapalım. Bakın Ahmet Rasim bu birazdan okuyacağınız ya da okuduğunuz metinde aman dikkat. Neler anlatıyor? Nereden alıyor hocam? Bakın 13. Mektup adlı Şehrin Mektupları eserinden alınan bu sohbet örneğinde yazar samimi üslubunu, bakın samimi üslupla yazılmış bir metin arkadaşlar, bu samimi üslubunu yazı boyunca sürdürmüştür. Öyle ki yazarın hemen girişinde çocuklar bir daha söylüyorum, sözüme dikkat edin, beni dinleyin diyerek okurlarına, özellikle de çocuklara seslenmiş ve yaşamakta olan bayramın coşkusuyla diyor yaklaşmakta olan onlarla adeta yazı aracılığıyla sohbet etmiştir. Devrin yeme içme adetlerine dair samimi detaylarında şakacı bir tonla aktarıldığı bu sohbette yazar didaktiklikten tamamen uzak durmuştur. Yani öğreticilikten uzak durmuştur. Okura ders vermek ya da ona bir şeyler öğretmek amaçlanmamıştır. Açık ve anlaşılır bir dille yazılan bu sohbet Cumhuriyet öncesi dönemde yazılmış olmasına karşın günümüzde dahi kendini rahatlıkla okutmakta, üstelik okuma zevkini de aynen tattırmaktadır. Dolayısıyla benimsenen bu doğal, canlı, yapmacıksız üslubun sohbetin en temel ögesi olduğunu söylemeden geçemeyiz. Bakın doğal, canlı, yapmacıksız üslup, didaktiklikten, öğreticilikten uzaklık ve şüphesiz ki samimi vurgular, bunlar çok değerli bilgiler. Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zamansa yine bakın burada bir metin var arkadaşlar. Kimden aldığımız bir metin? Nurullah Ataş'tan bir metin. Orada bir bakmanızda, şu metni okumanızda büyük fayda var. Videoyu hiç uzatmaya gerek yok bunu okuyarak. Siz lütfen elinizde kitap var, okuyun olur mu? Bakın burada da önemli vurgularımız var. Nurullah Ataç'ın Söyleşiler adlı eserinden alınan ve Cumhuriyet döneminde yazılan sohbet türündeki eserlere örnek verilebilecek bu metindeki yazım yanlışları düzeltilmeksizin aktarılmıştır. Böylelikle bakın dikkat, siz öğrencilerin zamanla değişen kullanımları ve yazarın konuşur gibi yazma tercihinin yansımalarını rahatlıkla takip edebilmeniz istenmiş. Çok çok önemli. Konuşur gibi yazmak, aman dikkat. Gerçekten de bu metin incelendiğinde olamayacağını söyleyen gibi kullanımlar göze çarpıyor. Bunlar yazım yanlıştır normalde. Olamayacağını diye yazılır. Olamayacağını söylerken de öyle söylenir değil mi? Ya da söyleyen diye yazarsınız ama söylerken söyleyen diyebilirsiniz konuşurken. İşte bunları kaldırmamışız, denemelerde kullanmışız. Çünkü Nurullah Ataç'ın bu konuşur gibi yazma muhabbetini göstermek istemişiz. Ayrıca Yakınıyorum sanmayın gibi ifadeler de yine böyle yani samimi üslubun net örnekleridir ya, bitmiştir. Sohbet demek samimiyet demek. Sohbet demek canlılık demek. Sohbet demek okurla konuşur gibi yazmak demek. Başka da bir şey demek değil arkadaşlar. Başka da bir şey demek değil. Konuşur gibi yazmayı not edin. Samimiliği not edin. Kitabınız var zaten. Ufak ufak altını çizin. Bunlar hocamızın sorduğu sorulardan çat diye yapıştıracağımız anahtar kelimeler. Okuma konusunun ele alındığı bu sohbet kanıtlama amacı güdülmeden kaleme alınmış diyor. Yukarıda verdiğimiz metinden bahsediyoruz. Bir kanıtlama amacı yok arkadaşlar. Yazılarını okurla konuşuyormuşçasına yazan Nurullah Ataç, konuşma dilinin kıymetli bir özelliği olan devrik cümleyi de yazı diline kazandırmış. Bakın devrik cümleyi kazandıran Nurullah Ataç arkadaşlar. Tamam, cebinizde kalsın. Türk dilini sadeleştirmek isteyen, yabancı sözcükler kullanmayarak düşüncelerini öz Türkçeyle değil mi dile getirmeye gayret eden yazar, titiz kelime seçimleriyle tanınacak. Karalama Defteri ve Söyleşiler sohbet türündeki önemli kitaplar arasında. Unutma demişiz. Bakın burada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Çünkü artık bundan sonraki videomuz fıkrayla ilgili olacak. Şuna lütfen bir dikkat çekelim. Makale ile sohbetin benzerliklerine baktığımızda sohbette de makalede de bir düşünce var kardeşim. İkisi de düşünce yazısı. Var mı problem? Yok. Her ikisi de gazete çevresinde gelişmesi noktasında önemli. Bakın düşünce önemli, gazete önemli. Bunlar anahtar kelimelerimiz. Makale ile sohbetin farklarına geldiğimizde ise makalede bir şeyleri kanıtlama amacı varken sohbette böyle bir zorunluluk yok. Makalede terimlere yer verme varken, dil ağırken sohbette günlük konuşma dili var. Oldukça sade, oldukça anlaşılır. Makalede resmi ve ciddi bir üslup varken sohbette samimi bir hava esas alınıyor. Makale yazmadan evvel literatür taraması yapılmalıyken, yani kelimeleri falan bir kontrol etmek gerekirken sohbette bu gerekmiyor. Makalenin sonunda çözüm ve öneriler gibi bulgular paylaşılır ve başkalarından alınan görüşler için kaynak gösterilirken sohbet için bunlar geçerli değil arkadaşlar. Bakın kasmayın. Elimize bu kitabı mutlaka alalım arkadaşlar. Kitabı mutlaka alalım, yanımızda bulunsun. Bir yıl boyunca bu kitabı kullanacağız demiştik. Bakın bir ikincisi yok. Tek kitabımız var. Bunu kullanacağız. Adım adım gideceğiz ya. Sohbetle ilgili bunu bil ya. Gerek yok ya. Bomboş metinler okumaya, o metinlerin sorularını cevaplamaya, aman sen çöz, aman sen oku, sen bir daha çöz falan gerek yok. Bomboş uygulama yapmaya da gerek yok. Ha biz fıkrayı bitirdikten sonra bunların nokta atış bilgilerini vereceğiz. Soruları yine çözeceğiz ama tutup da yani sohbet metinleri okuyalım aman o metinlerden bir şeyler ya, yani biz sınava hazırlanıyoruz. Biz sınava hazırlanıyoruz. Bizim sohbetle fıkrayla ne işimiz olacak? Biz sınava hazırlanıyoruz. Sohbetle ilgili alman gereken bilgiler bunlar. Makaleyi daha önce konuştuğumuz için makaleden farkı da söylendi. Benzerlikleri de söylendi. Bir dahaki videomuzda pazartesi itibariyle inşallah fıkrayı konuşacağız. Benzerlikler, farklılıklar, uygulama sorularını çözeceğiz yazılı hazırlık noktasında ve sonrasında da yeni konularla devam edeceğiz. 11. sınıflar kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, yorum yapmayı unutmayın. Mutlaka ama mutlaka video isteklerinizi yazın. Hocam şunu da şöyle anlatsak, bu da gelse vesaire. Her şeyi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Arkanızdayız. İçiniz çok rahat olsun. Bol bol video bizi bekliyor. 11. sınıfların sayısı da 2'ye 3'e 5'e katlansın hocam kanalda. Abone olmayı unutmayın. Hadi kolay gelsin.